Dünyanın dengesi. Hocanın her sorunun altından kalktığını duyan bir adam,
Benim soruma bir cevap bulamaz
diye övünür. Günlerden bir gün yolda karşılaşırlar. Adam sorar.
Hocam, söyler misin? Sabah olup da insanlar evlerinden çıkınca ne diye hep aynı yöne gitmezler de bir o yana bir bu yana gider?
Hoca hemen cevabını verir sorunun.
<coughs> Yahu efendi, herkes aynı yöne gidecek olursa dünyanın dengesi bozulur, dengesi. <laughs>